Anlamadım bu.
Drop tarafı da boş ha.
Ha Murat drop'a git direkt. Yapıştır direkt drop'a.
Gidek.
Hadi Apo abi. Murat drop'u alsın, biz de onu koruyalım.
Devam. Tamam devam. Devam devam devam. Kimse var mı Murat oralarda?
Yok abi boş.
Ne var?
Famas.
İyi.
Al ben sana barrel veririm.
Tamam aldım.
Değişiriz. Ya da bilmiyorum yani, istiyorsan kullan.
Hiç fark etmez abi.
Ha evlere in- indin mi evlere? Güzel.
İndim indim geldim.
Süpersin.
Bir hemen bir hızlıca loot bakayım. yedi altmış iki beş elli altı ne varsa hızlıca toparlayayım.
Murat burada mini var. Gel.
Tamam alırım.
Kit bırakıyorum mininin yanına iki tane.
Tamam.
Boost bıraktım.
Tamam aldım. Dikey var var.
Gel burada ka- ha, kaskın yeleğin var. Uzatılmış var.
Alırım. Dikey.
Burada şey var. Bak beş elli altı var daha.
Tamam. Dikey lazım olan var mı?
Yok yok, bize hiçbir şey lazım değil.
Dürbün lazım bana sadece.
Burada bir tane daha uzatılmış var bak Murat balkonda. Onu da al istersen.
Dedim ya ben sana. İçerisi ısınıyor diye. Tamam şuraya koyar mısın anneciğim?
Hadi bundan sonrası can yakar gençler.
Tamam ben hallederim ben de. Tamam tamam. Anne ben halledeceğim bak şey. Biz rahat bırak bir de dur. Şey yapma.
Hadi Murat.
Dur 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 dur.
Geldim abi. Çıldım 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 çıldım.
Bundan sonrası çünkü can
Atladılar adamlar.
Acil kurtarma atladı.
yakar.
iki yüz doksan. iki yüz
Devam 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 devam.
Önümüze doğru.
doksan.
Devam. Arabaya malzeme attım. Bunlar, bunlar lazımsa bir bakın istiyorsanız.
Murat.
Şurada duruyorum.
Gördüm abi.
Bir tane kit attım şeye, arabaya.
Aldım. Tamam benim bir, bire dört oldu. Baya fazla var. Adamlar yakın iniyor ha.
Evet.
Aşağıya iniyorlar. Ne var o tepenin ardında? Yeşil, sarı, turuncu. Ha tamam olur. Bakalım.
O iki yüz on.
Apo abi senin sprey skobunu atsaydım.
iki yüz on.
iki yüz on ne abi?
Orada adam indi. iki yüz.
Anasının dininde o ya.
Kanka lazım mı buz?
Yok ya, hemen tepeye indi.
Değil değil.
Bakalım mı şunları hızlıca? Önlerini keselim.
Ön, aşağıdaki eve girdi bir tane araba Murat.
Tamam.
Yolun karşısı da onlara sıkıyor.
Hmm, iki grup var orada.
Evet.
Çatıda.
Bak şurada bir tane
Benim oraya görüşüm yok. Ama
üst hangarlar varsa canımızı sıkarlar. Haberiniz olsun. İki nak var ya şurada. Uy dört yüz metre çektim.
aşağıya dikkat edin siz abi ya.
Bu altımızı oynatmayalım.
Aynen. Mavi koşuyor şu an. Oynamış tepe ardında.
Başka yerden yedim.
Şurası.
Şurası neresi Murat?
Turuncu marka mavi.
Bu tarafa bir bakın. Oo.
Sağımız var Murat şurası.
Aynen. Aynen. Son tarafı.
Nak.
Wipe.
Ha, önünde.
Güzel.
beş elli altı lazım. Tamam buldum ben.
Bomba lazım bana da.
Oo, Murat P doksan var.
Abi al al. Famas var bende.
Ben almayacağım.
Kanka drop'ta famas var. Şey adamlarda famas şey var. Ee, ne? Tant mı neydi?
P doksan.
P doksan.
Dilim dönmedi.
P doksan.
Her yerim birbirine yapıştı abi şeyden, heyecandan.
İşaretimdeki loot'ta var P doksan.
P doksan.
Ama acele edin.
Nereye gitti lan o şeyler?
Bizi oynayacaklar bak.
Burada. Hı, iyiyim ya. Abi şurası vardı. Turuncu markam vardı en son.
Ha burası oynuyor.
Yakın mı?
Bomba attım.
Aşağıdan geldi.
Yolun karşısı var, bir de mavi var. Maviye bassak iyiydi ya. Tek kişi gördüm ben orada. Ha şurada birisi.
Gördüm abi. Hadi abi vur onu.
Şimdi ha tamam, niye
Bir tane body.
Nak, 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 nak.
düşmedi ya? Ha.
Tamam.
üç seti vardı abi.
Tamam helal.
Body shot yedi o. Oynuyorum Murat.
Oyna abi, arkandayım. Adamı koşuyor.
Ha orada.
Bum. Yeri çektim.
Tamam öldü.
Güzel.
İki kaldı.
Karşısı. Geldiğimiz gibi geri oynayacağım. Bu adamlar çıkacak.
Abi dikkatli olun.
Şuraya oynamaya çalışacaklar herhalde ama alanda değil. Onlar komple çıkacak abi.
Adam M K Groza set üç. Vurduklarımız Murat. İkisi de.
O Murat yerini iyi senin. Ama sağdan çıkmasınlar bak.
Abi onlar oraya gel, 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 gelseler bile çıkacaklar bu tarafa çünkü gazda değiller.
Ya, ha oradan gelebilirler.
Vallahi üçümüz de ayrı ayrı yerleri tutuyoruz şu an.
Abi Murat'ın yeri iyi. Siz de orada durun.
Aa bir tane kaldı. Solda. Başkanın üstü.
Ha o da burada. O da burada. Alanda. Alan yiyor. Alan yiyor.
Ya tavalayacaktım.
<laughs>
Yerde kalma başkan.
Yerde
E- Eyvallah sizin de.
Bunu da YouTube'a atalım. Ha YouTube diyelim. Selamlar olsun YouTube'a.
Güzel oyun çıkardık ya. Sonunda FAMAS çok güzel çalıştı.
Evet. FAMAS birader. Çok keyifli.
Ama zor tutması zor, zor, çok zor silahmış abi. Alışkın değilim ya. Sağa sola çok tepiyor.
Aynen işte FAMAS'ın o sıkıntısı var.
Ya takamıyorsun değil mi
Alev gizleyici vardı.
FAMAS'ı
ya?
Bir de alev gizleyici vardı.
FAMAS'ı hele ki şey varsa hani sprey scope'uyla kullanıyorsan eyvah eyvah yani.
Çok çok sağa sola tepiyor. Avuktan beter abi.
Evet çok sekiyor.
Ama affetmiyor.
Tabi.
Evet abi.
Abdullah öyle dönsün şöyle bir yetenek ustası vereyim Abdullah abi sana.
Hadi. Hadi.
<laughs>
<laughs>
O zaman üf.
Hadi bir üfleyin bakalım.
Hadi. Hadi bakalım.